Selamünaleyküm buralar. Bugün sizlere nasıl P K X D'de arkadaşınızı e, ya kendinizin odasına ya da onun daha doğrusu dünyasına çağırırız, onu göstereceğim. E, eğer P K X D veya başka bir oyunlar hakkında bir şey arıyorsanız yorumlara yazıp o videoyu çekip nasıl yapıldığını yazarsanız eğer ben de o videoyu paylaşacağım. Oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam edelim. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi benim online olarak bir arkadaşım yok. Ama yani nasıl yapacağımı göstereyim. Şimdi burada arkadaşlardan mesela benim çok arkadaşım yok, yani istekleri kabul etmiyorum o kadar da. Ee, burada ziyaret et var. Ee, bazı telefonlarda eğer Türkçe değilse bu visit yazılıyor. Ee, onun, eğer arkadaşınız online'sa ona basıp arkadaşınızı e, dünyasına gidiyorsunuz. Ama e, invite yani davet etmek düğmesi de oluyor. O düğmeyle de e, arkadaşınızı e, dünyanıza getirebilirsiniz. Yani arkadaşlarım kısmından bu düğmelerden birini basacaksınız ama arkadaşının online olması şart. Eğer online bir arkadaşım olsaydı ben de yapmaya çalışırdım. Neyse arkadaşlar, e, video bu kadardı. Başka video, başka bir fikir istiyorsanız, başka bir içerik veya nasıl yapılacağına ait bir video isterseniz videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu kadar.